Evet, bugün artık apartmanda tohum ekmek, fide yetiştirmekle ilgili gerçekleri <laughs> anlatma zamanı. Şöyle ki arkadaşlar, ilk kez detaylı şekilde bu yıl her şeyi göstereceğim. Burası iki metrekarelik bir balkon. Bakın karşıda şöyle bir rafım var. İçinde ıvır zıvırlar var. Bir kere bunlar boşalacak. Çünkü ben viyollerimi bunlara ektikten sonra koyuyorum. Hatta bu diğer arka, arka balkona gidecek. Orası daha uzun ve orada bir tane daha bundan var. Orayı da daha sonra çekerim. Her neyse, bu iki metrekarelik alanda ekim yapacağım yeri şöyle ayarladım. Bir naylonum var. Altında örtüm var. Burada minderim var. Tabii güzelce oturuyorum. Ee, şurada tohumlarım var. Hemen yanımda durur. Her zaman ne ekeceksem onları o gün yanıma alırım. Peki ben toprağı ve gübreyi nereden getiriyorum? Toprak olarak bahçe toprağımı kullanıyorum. Kendi bahçem var köyde. Ee, şehre uzak olduğu için arabayla gidiyoruz. Bahçeye gittiğim zaman şu şekilde ya saksılara doldurarak, bakın şöyle uzun saksılarım var özellikle, bunlara doldurarak şöyle poşetlerle arabamızda yüklenerek bunları e, taşıyoruz. Saksıları ve viyolleri yine bahçeden ayrı ayrı e, taşıyorum. Ve hatta tabii ki yetmez, yetmez. Şöyle kutular içerisinde bakın büyük kovalara, bunun üzeri toprak, altı yarıya kadar, altı yarıya kadar gübre dolu. Tabii eşim arabaya bunları almak istemediği için koku yapar diye. O yüzden alta gübre, üstte şey. Burada <laughs> bahçeden bir de uğur böceğimiz gelmiş. Sen bahçeden mi kaçtın buraya? Burası senin yerin değil. Neyse. Şöyle bir dolansın bakalım. Haftada bir kez gittiğim bahçemden böyle bakın altta da bir kutu var. Bu da dolu yine. Getiriyorum işte topraklarımı her hafta kademe kademe. Ve içerisinde hayvan gübresi var demiştim. Beklemiş inek gübresi ama bu en az bir yıl. Bakın mesela şu toprak, bu yarı yarıya hayvan gübresi, biliyor musunuz? Çoğunluğu gübre ama bakar mısınız? Artık toprak gibi oldu. Şöyle hiçbir koku da olmuyor zaten bunda artık. Ee, koku olmadığı için, böyle yapış yapış olmadığı için, toprak gibi hale geldiği için çok güzel. Hiç sinek böcek e, yapmıyor. E, bu şekilde tavsiye ederim siz de beklemiş e, inek gübresi kullanın. Zaten e, diğer arka balkona alacağım bunları ben ektikten sonra.
Bu e, toprakları taşımak inanın gerçekten çok zor. Çok ağır bu kutular. Yani saksılarda zaten doldurduğumuz zaman taşıması çok ağır oluyor. Bahçeden arabaya, e, tekrar arabadan apartmana kadar böyle zorlukları var. Yani hiç kolay değil. Bunu da bilmenizi isterim. E, bunları taşıyacağız. Tamam, kolay. Hadi eve taşıdık diyelim. Onca zorluk. Bu saksılarda yetişen ürünleri bir de üzerinde ürün olunca e, daha taşıması zor oluyor. Onlar kırılmasın, dökülmesin diye. Tek tek bahçeye geri götürmesi var fideleme zamanında. E bu daha da zor. E, ama ben bunu yıllardır yapıyorum. Özellikle son üç yıldır. Ve artık insan alışıyor bir yerden sonra. Zor gelmemeye başlıyor. Belki de delilik, bilmiyorum ama benim için e, önemli ve seviyorum. Hadi bakalım şöyle Bismillah diyelim. İlk kovamızı alalım. Çok ağır. Şöyle dökelim bakalım. Şuraya. Neden? Çünkü gübreyle toprağı çok iyi bir şekilde karıştırmam lazım. O bolca da solucan da gelmiş gübrenin içerisinde. Şimdi bunu geri kaldırıyorum. Tekrar şuraya. Evet. Epey bir solucan gelmiş. Allah, şunlara bakar mısınız? Solucanları önce şöyle bir köşeye alalım. Yazık, şurada biriktireceğim. Bunlar zarar görmesin. Çok fazlalar çünkü. Bunları daha sonra saksıların dibine koyuyorum. Biliyorsunuz solucanlar bizim için çok önemli. Saksılarımızı böyle güzel havalandırıyorlar. Bu da fide yetiştirirken bana çok daha güçlü güzel fideler sağlıyor. Şöyle hepsini alalım, dağılmasınlar. Böyle şimdi gördüğünüz gübreyi bakın. Şu gübre. Şu an kokladım. Hiçbir şey kokmuyor. <laughs> Bence güzel kokuyor hatta. Hiçbir sorun yok. Sevmeyenler olabilir, rahatsız olan olabilir. Biz artık alıştık. Gübre kokusu bize güzel bile geliyor. Bunları böyle solucanları güzel güzel ayırıyorum. Bir sürü solucan olacak burada birazdan. Şöyle gübrelerimizi ezelim. Bak. Toprak gibi, gördün mü? Bir de toprakla böyle karıştıracağız güzel güzel. Daha da bütünleşecekler. Ay yazık, şunlara bir şey olmasın.
Gübre önemli çünkü. Gübresiz olmaz yani. Başka hiçbir şeye gerek yok. Ben her yıl sadece bu ım, inek gübresi, bahçe toprağı, bu kadar. Ne solucan gübresi kullandım. Zaten bahçemde bir sürü solucan var. Ne başka? <coughs> Elhamdülillah. Ne başka bir e, gübre kullandım, ne bileyim değişik organik hazır gübreler falan var. Yani kullanmadım. Yetiyor. Bu şekilde yetiyor. Şimdi size güzel karıştırılmış halini de göstereceğim. Şöyle hamur yoğurur gibi solucanlara da dikkat ederek yoğuruyorum. Bakın hamur yoğurur gibi. Gördünüz mü nasıl? Şöyle gübreler dağılıyor. Aa, bu arada çok önemli bir şey var. Dikkat etmeniz gereken. Şimdi ben bu gübreyi direkt doldurdum ya. Ee, bazı böcekler, özellikle dana burnu gibi gübrenin içerisine e, yavrular, larvaları vardır. Ben aynı zamanda karıştırırken de işte öyle larva var mı, herhangi bir kurtçuk var mı diye onlara da bakıp onları ayıklıyorum. Bazen öyle de çıkabiliyor. Mesela şu anda hiç yok. O yüzden inek gübrelerinizi elemenizi tavsiye ederim. Bu sayede dana burnunu veyahut da diğer zararlı böceklerin larvalarını büyümesini engel olmuş olursunuz. Onları ayırırsınız toprağınızdan. Bu da çok önemli. Mutlaka inek gübrelerinizi eleyin kullanmadan önce. Elekte o kurtçuklar zaten eleğin yüzeyine çıkar. Hem elenmiş toprakla tohum ekmek daha güzel oluyor. Tohumlar daha rahat çıkıyor. Daha yumuşak bir toprak elde ediyorsunuz. Ben önceki yıllarda tamamen full eliyordum. Bu sefer de belki eleme yapabilirim. Herhangi bir plastik elek alıyorsunuz. O elekle güzelce eleme yapabilirsiniz. Sadece bu iş için kullanıyorum tabii ki ben. Bahçemde de var. Sadece toprak ve gübre elemek için kullandığınız bir plastik eleğiniz olsun. Dana burnu gerçekten çok zarar veriyor fidelere yoksa. Bakın bu toprakta solu, gübrede solucandan başka hiçbir larva ya da başka bir şey çıkmadı. Solucanlar da zaten bizim için güzel. Şöyle hamur yoğurur gibi <laughs> bunları bütünleştiriyorum. Tüm toprağı bu şekilde yapacağım. Evet, yarı yarıya hayvan gübresi ve bahçe toprağımızı çok güzel bir şekilde karıştırdık. Bakın harika bir toprak elde ettik. Bu karışımımı şimdi viyole güzelce dolduracağım. Tamamen dolduruyoruz.
Şöyle. Şöyle tüm gözleri şu şekilde dolduralım. Toprağımızın fazlasını şöyle doldurduktan sonra hepsini elimizle şu şekil alalım. Evet. Hepsini eşit şekilde doldurdum. Bakın. Şöyle bunun tepsileri var. Bu viyollerin altının tepsileri var. Ben iki üç yıldır kullanıyorum. Hani bu tepsinin üzerine bunu koyuyoruz ki daha sonra sulama yaptığımız zaman su herhangi bir yere sızmasın diye. Hazırlamış olduğum viyolü tepsisiyle birlikte buraya koydum. Bakın daha önce de burada hazırlamıştım. Üst üste. Şimdi bunun hemen bir üstüne de diğerini doldurup koyacağım. Yani böyle bunlar hazır olacak. Şöyle hemen ekime hazır şekilde bunları bir ayarlayalım önce. Hepsini dolduralım. Bir tane daha alıyorum şuradan. Bunları saklarken en son işiniz bittiğinde bakın bu şekilde bu viyoller iç içe geçiyor. Şu tepsiler de öyle. Bakın. Bir sürü. O yüzden saklaması kolay oluyor. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde dolduracağım. Viyollerimizi bu şekilde güzelce doldurduktan sonra tohum ekimine geçiyoruz. Bakın domates tohumu ekiyorum şimdi. Her viyole beş adet tohumu böyle düzenli aralıklarla koydum. Şöyle bir çubuk yardımıyla hafifçe bastırarak biraz toprağa gömülmesini sağlıyorum. Sadece çok derine gitmesine gerek yok. Şu şekilde üzerini kapatalım. Böyle üzerlerine isimlerini yazıyorum çeşitlerin. Daha sonra da bunları şöyle koyuyorum ki bakın görmüş olduğunuz gibi çeşitleri karıştırmayayım. Böyle domatesi, biberi, patlıcanı çok aşırı derine gömmenize gerek yok. Diğer tüm tohumlarda da aslında öyle, bu şekilde viyole ve saksıya ektiğinizde çok fazla derine gömmeyin. Bu şekilde ekiyoruz. Tüm ekimlerimizi yaptıktan sonra şöyle hafifçe suluyoruz. Suyu bir anda çok fazla dökmeyin ki toprak böyle e, içine doğru göçmesin. Bakın ben çaydanlıkla yapıyorum genelde. Onun ucuyla hafif hafif döküyorum. Ama başka sulama aparatları da kullanabilirsiniz. Bakın şöyle suyu yavaş yavaş emmesi lazım. Hatta böyle püskürten, suyu püskürten bazı e, su şişeleri var. Onlarla püskürtme usulüyle de ilk başta yapabilirsiniz. Çünkü en başta çok aşırı su vermenize zaten gerek yok. Tohumları böyle nemlendiriyoruz. Toprağımız çok yumuşak olduğu için suyu yavaş yavaş emiyor.
Bu şekilde viyolün tamamını sulayacağız. Daha sonra dilerseniz ben bunu balkona koyacağım. Tabii ki güneş alan bir yere. Ama üzerine böyle bir e, çimlenene kadar bir poşet, bir naylon ince şeffaf örtebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de kalabilir. Bir poşet şeffaf naylon örttüğünüzde çok daha çabuk çimleniyor yalnız. Ama çimlenir çimlenmez tohumlar o poşeti üzerinden almanız lazım. Saksıda biber yetiştirmeyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın şöyle birer santim aralıklarla biber tohumlarını dizdim. Çok sık yapmıyorum ki rahat gelişim gösterebilsinler diye. Çünkü bu sefer de alıp başka yere fideleyeceğiniz zaman sıkıntı oluşuyor. Saksıda da fide yetiştirebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Mesela biber tohumlarını ben şu şekilde birer santim arayla şöyle uzun ince bir saksıya dizdim. Bir parmak şöyle bir boşluk bıraktım. Bunu da neden yaptığımı daha sonra size anlatacağım. Çünkü bu e, tohumları sadece bu saksıda fide yapacağım. Yani üç yaprak olduktan sonra herhangi bir şaşırtma yapmadan üzerine biraz büyüdükçe toprak ekleye ekleye e, büyüteceğim fidelerimi bu saksıda. O yüzden bir parmak kadar şöyle bir boşluk bıraktım. Üzerini de şöyle biraz toprakla kapatmanız yeterli. Böyle yumuşak toprak kullanın ki tohumlarınız daha hızlı bir şekilde çıksın. Çok aşırı toprak koymaya da gerek yok. Şu kadar yeterli. Üzerlerini kapatıyorum. Dilerseniz bunun üzerine daha kolay çimlensin diye böyle bir naylon ya da streç film kapatırsınız. Sonra böyle ona delikler açarsınız, hava almasını da sağlayarak. Böyle bir cam önüne koyarsınız. Tam güneşini alarak, ısınarak, sera etkisiyle güzelce orada e, büyür. Daha sonraki aşamalarını da yine sizinle paylaşacağım. Bakın mesela bu biberleri ne zaman yirmi üç Şubat'ta ekmişim. Yani tam bir ay önce. Havalar soğuk olduğu için ancak bu kadar büyüdüler saksıda. Bakın şöyle köklerini ve yapısını görüyorsunuz. Aslında bunlar buradan alıp şaşırtmaya şu anda uygun. üç yaprak olmaya başlamış ama ben bunları şaşırtmak yerine biraz seyrek ekmiştim. Böyle diplerine yine güzel yumuşak şöyle bir toprakla hafif biraz şöyle dolduracağım. Bakın bu kadar. Şimdi bu bir hafta on günde böyle bu toprakla e, büyüyecek ve bu sapları köke karışacak. Buradan kılcal damarlar oluşturacak ve daha güçlenecek. Sonra bir on gün sonra tekrar biraz daha toprakla doldurarak şuraya kadar toprağı tamamlayacağım ve fidelerim sadece burada büyüyecek.